Twirlytrix. Hadi uyan.
Hmm. Hmm. <laughs>
Hadi.
Of, ne var anne?
Kahvaltı hazır. Hadi seni bekliyorum.
Ya bugün cumartesi zaten. Ah, ah. İşte şimdi müthişim.
Hadi.
Bir dakika. Klasik yaptığım şeyleri unuttum. Camdan bakmak. Anne. Anne. Ay, mükemmel bir anneyim. Anne. Anne. Anne.
Ne var?
Anne dışarıdaki ne?
Kızım sen manyak mısın?
Anne. Anne.
Kör müsün çocuğum sen?
O karın ben saya saf beyazlığı beni de saf etti.
O zaten çok belli.
Kar yağıyor. Cıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Ah ah ah. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Ah ah ah.
Çocuğum. Delirdin mi sen yavrucuğum?
Belki.
Belki diyor ya, Allah'ım çıldıracağım. Hadi yemeğini ye.
Anne, hava durumunu açar mısın?
Tamam.
Evet sayın seyircilerimiz, son haber, son duyuru, son haber, şok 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 şok. Ve önümüz, önümüzdeki yılbaşına yani iki bin on altıya karlı bir havada gireceğiz. Bir de çığlık atabilsem anne, anne çok mutluyum anne, anne. Anne cevap ver. Annem de şoka girdi. Annem de şoka girdi.
Kızım yemeğini ye.
Ya. Bak şu kadarcık sevinmedin mi? Bu kadarcık sevinmedin mi anne?
Ay yılbaşı bizim için değil ki.
Ne için?
Sizin için.
Ama hediye alacaksın değil mi?
Yani bakarız.
Ya! Böğürtlenli mi bu?
Tabii ki de evet.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Bu arada söylemeyi unuttum. Arkadaşlarım birazdan bize geliyor.
Allah'ım. Yılbaşına yirmi gün kala benim uğurlu günüm mü?
Kızım sen toplayacaksın.
Kaç!
Sen toplayacaksın.
Anne. Annem beni hizmetçi kılığına soktu.
Dağıtırsan sen toplarsın.
Aa, aa, laflara bak. Ayıp ayıp.
Kızım!
Ne var?
Masanın ayağını mı kırdın?
Yo. Bekliyorum. Ne zaman gelecekler acaba? Ben bakarım.
Aa, hoş geldiniz çocuklar. Buyurun içeri gelin. Twelve Tricks odasında.
Gir. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba renkli. Merhaba Diamond. Merhaba.
Merhaba.
Ee, neden geldiniz? Delirmiş mi bu kız?
Bence gerçekten deliymiş. Bu sefer haklısın.
Kızım manyak mısın? Dışarıda deli gibi kar yağıyor. Çocuklar oynuyor ve biz burada post post senin sorununu çözmeye çalışıyoruz.
Çok haklı.
Çak.
Öğretmen yılbaşı görevini bize verdi. Manyak mısın?
Ha? Bir dakika. Yılbaşı görevini bize mi verdi?
Evet.
Üçümüze.
Evet.
Bütün yılbaşı görevini.
Evet.
Yaşasın! Ne yaşasın?
Zaten yaşıyoruz kızım. Ah, ah. Z X'de.
Yaşamasaydık demezdim zaten.
Uy, duble kapık. Her neyse. Öncelikle e, yirmi gün var. Çok az bir süre var. yirmi gün, Allah'ım gebereceğim.
yirmi günde bütün her şeyi yapmamız lazım.
Hediyeler hazırlanacak. Ağaç bulunacak. Ağaç alınacak. Ağaç süslenecek. Ağaç süslere masraf. Sonra davetlilere masraf. Yemeklilere ma masraf. Allah'ım kara göze döndüm.
He- hediyeleri paketleyeceğiz.
Ah.
Neyse onları bir yerde paketleriz diyelim. Mesela işte hmm, her neyse. Ee, sonra e, yılbaşı ağacını nereden bulacağız?
Bütün merke, bütün marketler yılbaşı kore, kore, dekorasyonuna geçti. Her yerde bulunabiliriz. Ama büyük boy ağaç olması lazım. Bir de nerede kutlayacağız?
Hmm.
Salak mısınız siz? Ne var? Öğretmen ne dedi?
Ne dedi?
<sighs> Hani siz şimdi Sugar Cup Corner'da yaşıyorsunuz ya. Evet.
Evet.
Ee, işte sizin kafede yapılacak. <gasps> Nasıl unutabilirim? Bu zekayla unutursun. Sanki sen biliyordun.
En azından senden daha zekiyim.
Uy. Tamam. Telaş yapmıyoruz kızlar. Telaş yapmıyoruz. Telaş yapıyoruz. Ne zaman yapacağız? Sakin ol.
Ben!
Gir. Çocuklar, konuştuklarınıza biraz kulak misafiri olmuş olabilirim. Anne. Kızım tamam, bir şey olmaz. Ee, siz yılbaşı ağacından konuşuyordunuz. Evet. Bizde bir tane büyük boy yılbaşı ağacı var. Hem de tam istediğimiz gibi. Uhu, çak.
Neden unuturuz biz?
Annemi <laughs> devirdik.
Çocuklar. Of.
Özür dileriz.
Bize, bizde de süsler var. Alabilirsiniz. Zaten ben orada yemekleri yaparım. Öğretmen benimle konuştu. Anne neden söylemiyorsun? Dışarıda buz gibi kar yağıyor. İsterseniz siz biraz oynayın. Ah! Koşun! Çocuklar kabanlarınızı giyin. Tamam. Koşun koşun koşun. Koşun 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 kızlar.
Ah. Oh! Wow! Ya kar yağıyor.
İnanmıyorum. <laughs> Wow.
Woo!
Wow. Ah. <laughs> Dur. <laughs> Dur. <laughs>
Yeah.
Çok güzel. <laughs> Ah.
Woo!
Ah.
Şuradaki karları da toplayalım.
Al sana.
Oh, wow!
Oh.
Kar yağıyor.
Hadi gömelim renkli Twirly.
Oh! Woo!
Tamam. Nefes alabiliyor musun? Uf.
Aa,
Ay donacak çocuk çıkar. <laughs> Kardan adam yapalım mı? Ah.
çok kar yağıyor.
<laughs> Kardan adam yapalım mı? Ben içe göçüyorum.
Olur.
Oh, şimdiden yorulmaya başladım ve her yerim ıslandı.
Ah, ne çok kar yağıyor.
Kızlar, parkta bir sürü çocuk var. Ve kız, kızakla kayıyorlar. <laughs> Her yer kar oldu. Çok güzel. Of.
Karın yağması durdu sanırım.
Ama zaten çok yağdı.
Aa,
Hadi biz kardan adam yapacağız. Hadi başlayalım. Bence yarım saatlik bir uğraşmanın sonucunda gayet güzel oldu.
bence de. Hem de çok büyük oldu. Yani ikimizi üst üste koyarsak mesela, yani şöyle boyuna yetişebiliriz. Eh, tepeme çıkaydım bari. Zaten tepene çıktım.
Ee ne yapalım?
Bilmiyorum. Kar yeniden biraz biraz yağıyor.
Çocuklar hadi içeri gelin. Geliyoruz anne. Uhu.
Kar adamın, kardan adamın daha doğrusu yüzü kaplandı.
Uhu. Hadi yatın. Merhaba arkadaşlar, ben M L P Sweetie Drops L P S'den Applejack.
Ben de Diamond Mint. Bugün sizlerle <laughs> bugün sizlerle bir yine video çektik. Bu videonun adı Hoş Geldin iki bin on altı.
Hoş geldin iki bin on altı.
Çok tuhaf oldu bu videonun adı. Hoş Geldin iki bin on altı.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Ve e, evet, umarım beğenmişsinizdir. Bir de şu kardan adamın yüzüne <laughs> bakarsanız bu e, şey, şunlar aslında hani zıplayan şeyler vardır ya.
Diamond Mint, ben izninle kardan adamı açıyorum. Açıyorum. Açtık.
<laughs>
Evet arkadaşlar, karnı.
Şu zıplayan şeylerden
Aynen bunlardan. Gerçekten çok büyük bir uğraşla yaptık. Yarım saat falan uğraştık.
lastik falan geçirdik yani.
Aynen. Ama oldu mu oldu işte.
Evet, biraz gözükse de oldu.
Pimpon topuyla yapacaktık arkadaşlar. Bulamadık.
Pimpon topu gerçekten bulamadık. Tenis topu bulduk da pimpon topu bulamadık yani.
Aynen yuh. Evet arkadaşlar, e, bunu belki sorarsınız ama belki sormazsınız.
Oh.
E, e, bu üç birkaç bölümlük olacak. E, bu filmimiz, dizimiz. İşte e, bu arada L P S kar tanesi biz senin e, yani ben şu Diamond Mint denilen şahıs e, düşünüyorumdur bilmiyorum ama ben senin e, istek videonu çok düşünüyorum. Bunu gerçekleştirmek istiyorum ve bir sürü videolar çekeceğiz. Ve o zaman ne diyoruz? Videolar artsın, aboneler taşsın.
Videolar artsın, taşsın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Woo!